Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de e, arkadaşlarımla <laughs> birlikte sanırım yarışacağız, bilmiyorum. Ama e, arkadaşlar bu videoda suya P K X D ama suya düşersen yanarsın, yani video biter. Videosu çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçiyorum. Evet arkadaşlar, videomuza başladık ama ben şu an suya gidemiyorum ya. Arkadaşlar şey diyorum şimdi, su olmaz. Evet arkadaşlar, beni dinlemiyor bunlar. Şimdi suya düşeceğim ama ya, bakma bana öyle. <laughs> Gülüp duruyor. Arkadaşlar bakın, gerçek hayatta ben bir dakika bir şey demeye çalışıyorum ama video oyunu şimdi diyorum. <laughs> Gülüp duruyorsunuz ama siz ya. Neden gülüyorsunuz anlamadım. <laughs> Gülüp duruyoruz arkadaşlar ya. Yalnız dün adminin doğum gününde, o yüzden e, herkes oyuna çok fazla girdiği için oyun hata vermişti. Şimdi sorun düzelmiş. Şöyle bir kıyafet değiştireyim ben. Yalnız ben suya giremiyorum ya. <laughs> Her neyse arkadaşlar. Şimdi Crazy Run'a gideceğim. Hoşça kal. <laughs> Arkadaşlar yalnız bu koç kaçar gibi neden hoşça kal dedim anlamadım. Neyse biz Crazy Run'a gidelim. Ya da şeye gidelim işte. Hadi bakalım Crazy Run'a gidiyoruz ama inşallah düşmem ya. <laughs> Ya da Crazy Run'a gitmesek mi şimdi? Bir tur Turbo Race oynayalım ya da. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Evet gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Allahu Ekber.
Allah! Çarpacaktı az da arkadaşlar ya. Sesi kısayım derken. Allah! Allahu Ekber! <laughs> Evet arkadaşlar, kaybettik. Her neyse sorun değil. <laughs> Biz gidelim. Şu kıyafetleri de değiştirem ya. Bu ne böyle ya? Bu ne ya? Sesimi değiştirince bir garip oluyor yalnız. Ben sesimi değiştirmeyeyim bari. Her neyse, yalnız bunlar niye hala böyle bakıp duruyorlar <laughs> oraya? Arkadaşlar suya gidemiyorum diyorum. Yalnız burada ne oluyor? Ben hala anlamıyorum. Havada duruyorum. Bak ben buradayım. <laughs> Haydi görüşürüz. Ben gidiyorum. Ya. Arkadaşlar inşallah bu sefer yere düşmeden tamamlarım. Az önce yere düştüm. Arkadaşlar gidiyoruz. Hoppalak. <laughs> Yalnız suya düşersem biraz kötü olabilir. Aa, sürpriz kutu. Sürpriz kutu. Ay. Allahu Ekber. Allah'ım yarabbim, ne oluyor? Aa. Arkadaşlar içinden geçtik şu anda biz. <laughs> Parkurun içinden geçtim arkadaşlar. Yani yer. Duvarın içinden geçtim. Niye burada herkes ağlıyor? Niye herkes burada şey? Bu arada arkadaşlar burada hız zırhı almayı düşünüyorum. Evet şu anda burada niye herkes böyle? Dondurma deyip duruyor ya. Allah'ım yarabbim. Al sana dondurma. <laughs> Aman Allah'ım. Bu dondurma benim elimde ne arıyor? Dondurma. Ama güzel bir şey. <laughs> Bunu kimse almamalı. <laughs> Arkadaşlar şaka yapıyorum ben şu an bu arada. Yaz niye bu kadar azaldık biz anlamadım. Bu arada bir tane YouTuber arkadaşlık isteği gönderecektim, onu göndereyim. Aa, Ömer arkadaşımı almış. Neden acaba? Jose Rizal mı? Bu kim ya? Ben böyle birisini hatırlamıyorum. Neydi onun adı? Jose Diamond. Diamond yani. Ama arkadaşlık sınırına ulaşmışız yani. Kimi göndereyim ben şimdi? Yine arkadaşlık sınırına ulaştı diyor. Hiç ulaşmadı aslında. Gönderebileceğim bir arkadaşım da yok yani. Her neyse arkadaşlar. Biraz daha para biriktirip ee, şey almayı düşünüyorum. O yüzden şu dondurmayı yerine koyalım. Kaykayı çıkartalım. Yalnız evet olmadı. <laughs> Bu hiç böyle olmadı ya. Ama alamıyorum ben bunu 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 alamıyorum. Heh. Almayı başardım arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz hemencik. Evet, almaya çalışıyorumdur. Aldım. Gidiyoruz. Şu anda çok rüzgar olduğu için sesimin duyulup duyulmadığından emin değilim. Gidiyoruz. Evet. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim, aşağı düşüyordum yine. Biraz daha gitseydim. Aa, bir dakika, toplamışız. Hop. Geldik. Yine karpuzlara sıra geldi. Yalnız suya değmemeliyim. O yüzden ben kaykayı kaldıracağım. Heh. Suya değme. Haha, topladım, ben topladım. Meyveleri ben alıyorum. Hiçbir meyveyi alamıyorlar. Arkadaşlar. Hayır ben alacağım. Suyun içine düşüyorum tamamıyla az daha.
Ben alacağım. Şurada var. Şurada. Şurada. Evet. Onları da topladık arkadaşlar. Şimdi sonuncuları alacağım ama bu arkadaş neden hepsini alıyor ya? Anlamadım ben yani. Bir iş yaptı da yok. He, yapıyormuş. Ben de yapmıyor zannediyorum. Bakalım üç yıldız alabilmiş miyiz? Alamamışız ama yine de biz şeyimizi alalım. İki kat ödül alanı almayı alıp geliyorum. Olmadı. Evet arkadaşlar, ben iki kat ödül almaktan vazgeçtim. Çünkü sorun oluştu. Bakalım hangi görevleri tamamlamışız. Kaykay yapmayı git görevini tamamlamışız. Bakalım elmaslı görevlere, meyve görevini doksan beş saniyeden kısa sürede tamamla demiş. Onu yapmaya çalışalım bu sefer. Yalnız benim meyvelerimi kim topladı? Kim alıyor ya bu kadar çok meyveyi? Anlamadım ben. Heh. Geldi yine karpuzlar. Şurada bir daha mı geldi ne? Ama gelmemiş. Heh. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Hop. Evet, şunları da almamız lazım. Elma yetmeyecek galiba bu sefer. Bir de beceremiyorum. Neden olmadı? Bak ya, olmadı ya. Neden olmadığını anlayamıyorum. Heh. Bu arada arkadaşlar bazen evcil hayvanımız meyvelere çarpıyor. Meyveler uçuyor. Ona fark ettim ben. <laughs> Evet, on dokuz oldu. Hadi ya, bir tanecik daha, bir tanecik daha. Evet. Hemen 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 hemen. Ya yine mi olmadı? Arkadaşlar oyun kasıyor. Yapamadım o yüzden. Bu arada evcil hayvanımız da büyümeye başlamış iyice. Bu arada burada hiç kimse yok. Neden parti var? <laughs> Onu anlamadım. Arkadaşlar.
Şimdi bir dakika, ben arkadaşım hala oyuna girmedi mi geri? Heh, oyuna geri girmiş. Onun yanına gideyim ben. Arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Yalnız <laughs> suya düşme tehlikesiyle oynuyorum şu an. Gidiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, şu an arkadaşlar yapıyorum. Şu anda beni bulamıyor. Yalnız bu sefer de ne oldu? <laughs> Bu sefer de mumya oldu. Neden sürekli istemediğim şeyler oluyor onu anlamıyorum. Beni bulamıyor şu an. Şuraya giden o mu? Nerede o? Göremiyorum. Arkadaşlar görmeye çalışıyorum. <laughs> Şimdi beni görecek. Hadi ya, hayvan olayım ne olur. Alamadım, hayvan alamadım. Ay! <laughs> Beni bulacak ya. Ev hayvanımı görecek şimdi. <laughs> Bulamıyor beni şu an. Ay. İksirleri deneyip duruyorum. Hayvan olmaya çalışıyorum, olamıyorum. Ay! Bir türlü hayvan olamıyorum ya. Saklanıp duruyorum da. <laughs> Şu anda şey yapacağım. Ay, bir daha görecek şimdi. Geri görecekti az daha arkadaşlar. Şu anda ev hayvanımı da kaldırıp oraya gitmeyi planlıyorum. Hadi inşallah. Ya yine mi? Yine mumya oldum ya. Yalnız arkadaşımın yanına gideceğim. Ne yapıyor? Kaç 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 kaç.
Kaçın kaçın. Arkadaş şu an gittiği için üzülüyor. Yalnız ben burada şaka yaptığım için seviniyorum. Arkadaş hemen çabuk geri dön diyor. Aa, LOL bebeğe benzemiş şuradaki arkadaş. Yalnız o da benim arkadaşım olduğu için ondan saklanmaya çalışıyor bu sefer de. Ya. Şu anda görmüyor beni. Nereye gitti ya? Arkadaş gitti bir yere ama <laughs> nereye gitti bilmiyorum. Her neyse biz bir Crazy Run'a gidelim. Gidemiyorum. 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 Nasıl gideceğim? Hoppala. <laughs> Hava dalışı yaptım arkadaşlar. Ben Crazy Run'a gidince videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, şu an Crazy Run'a geldim. Başlıyor ve başladı arkadaşlar. Şu anda açılmasını bekliyorum ekranın. Bu arada arada sırada sesim gelmiyor olabilir arkadaşlar. Yalnız hala açılmadı. Ben anlamadım neden açılmadı bu. Arkadaşlar yarış beni kabul etmedi. Beni beğenmedi. Arkadaşlar gerçekten yarış beni beğenmedi şu an. Şu anda yarış beni beğenmedi. Kabul etmiyor beni. Yarış şu an beni beğenemiyor ya. Her neyse biz gidelim. Şu an gözüm kapalı gidiyorum. Önümü görmüyorum yani. Aa, kapıya mı gittim ben şu an? Neredeyim ben şu an? Göremiyorum. Aa, dışarı çıkmışım. Her neyse gidelim. Video bitirmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.